Arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci bölüm çekeceğiz. Uç uçabildiğin kadar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle söyleyemedim oğlum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uçabildiğin kadarın beşinci bölümünde ne yapacak arkadaşlar?
<laughs>
Geçen bölüm arkadaşlar chest odasını yapıyorduk arkadaşlar. Biz içini falan yaptık arkadaşlar ama arkadaşlar sizin için beşleri koymadık arkadaşlar. Bir dakika gel bakalım. Çok güzel bir oda oldu değil mi?
Hmm.
Hadi bakalım. beşleri al koy bakalım. Koy.
Ver beş ver bana.
Chest'te var, al bakalım. Chest'te var.
Aldım. Aldım.
Hadi bakalım. Ben buraya koyuyorum bir tane. Her yerine bir tane. Chest odası yapacağız. Bendekiler bitti.
Bekle. Ben bakıyorum.
Ben de koydum, bitirdin mi?
Evet, bitirdim.
Arkadaşlar biz bunların hepsini bulup bulup koyacağız arkadaşlar. Onun arkadaşlar gerisini videosu yapacağız arkadaşlar. Bir de özür dilerim, özür dilerim. Elim kaydı. Şimdi biz ne yapalım?
Tarla yapalım. Ev.
Tarla, tarla yapalım, evet.
Bunda tarla yapalım.
Hemen eve gidelim. Chest'in içinde olmalı. Tohum falan olmalı chest'in içinde. Gidelim bakalım. Şuraya mı toprak koyacağız?
Evet.
Tamam. Su da koymalıyız oraya. Su var mı?
Hayır.
Ve bir dakika. Ben buradan bu ekici. Ha, burada ekici beş var, al bakalım. Bunu da ekeceğim.
Ivır zıvırdan alayım tohumu.
Al bakalım. Buraya beş alet attım, onu götür. Ivır zıvıra ben de bir bakayım. Tohum. Havuç ekeceğiz.
Ben de aldım.
Sonra biraz karpuz ekeceğiz.
Ben bütün hep
Sonra bunlardan alacağım.
bu tarlanın hmm.
Bundan alacağım. Bundan alacağım. Sen kaç tane aldın?
Ben bir tane neresinde?
Bir, bir tane bile fazla. Bir dakika. Fazla alma o kadar. Böyle sırayla koyarız. O kadar fazla alma. İki. Burada her şey var değil mi? Ekmek neden aldın? Ekmek ekilmiyor.
Ekmek almadım ben.
Ekmek aldım.
Hayır, bana ekmek.
Tamam o zaman şimdi gidelim. Ekelim.
Hadi.
Ekim işine gidelim başlayalım.
Toprak var mı? Burada bloklar.
Lan toprak yok.
Bloklarda toprak var.
Ben ineyim toprak alacağım ve su alacağım.
Toprak. Evet, insan toprak al su.
Her şeyi de ben alacağım. O zaman tohumları da bir zahmet sen koy.
Ver tohum ver.
Ben ekerim, sen ben e ekme işlemini yaparım, sen de koyarsın. Koyalım bir dakika. Her şeyi ben yapacak değilim. Ha sen bunu da al, bunu da al. Hayır sen zaten ekmeyeceksin. Bir dakika bir şey atacağım.
Evet.
Şimdi gidebilirsin. Sen sağ, ben selamet. Lan her yeri ben nedense kırıyorum bugün. Bunları Biz buradan biraz buradan. Lan burada toprak varmış. Su yokmuş sadece. Ben de gelip su alacağım.
Git.
Burada toprak varsa orada toprak.
O yeter mi?
Ivır zıvır evet yirmi beş tane yeter. Sen onları al. Ben de gideyim su toplayayım.
Tamam.
E sen bir şey yap. Sen tahta al. Onun altına bir şey döşe. Su koymaya bir yer yap böyle düz. Düz blok.
Onu sen gelip yaparsın.
Ha, ben kendim yapacağım. O zaman ben hmm,
Ben buraya yeşil yere toprak yapacağım.
her yeri doldurma. Bir sıra böyle sakla. Böyle bir sıra var ya. Bir.
Gelip kendin kırarsın. Buranın hepsini ben toprak yaptım. Gelip kırarsın.
Ben su topladım, geliyorum.
Gel.
Buraya böyle düz bir şey olsun da.
Topraklar alayım.
Madene de bir ara ineriz.
Bloklarda toprak. Evet.
Toprak ben zaten oraya koydum. Şimdi bana biraz o topraklardan ver. Ne kadar toprak var? Ne kadar sana toprak var? Oğlum sende ne kadar toprak var? Ben o zaman onu burada yaparım. Bakalım burada blok var.
Evet, evet buldum.
Ben bunu burada başka bloklar var, onlardan yapacağım. Tamam o zaman sen onları öyle dizersin. Nerede tarla nerede bir dakika. Tarla nereye yapıyoruz? Benim uçma modum yok. Ben onu nasıl yapacağım oğlum?
Aynı toprak varmış benim. Toprak.
O toprak değil ki.
O ne? Toprak
Toprak ıvır zıvır ikide var.
içi de var mı? Onu kır.
Evet, yirmi beş tane toprak var.
Onu kır o zaman sen.
Her şeyi ben mi yapayım? Ben nasıl yapayım? Ben bunun altına nasıl koyacağım? Su meselesini ben bunun altına nasıl koyacağım?
Hangi şeyleri? Oğlum buranı su yapmışsın sen.
Nereye?
Evet.
Ne yapayım? Tamam, ben onu hemen toplayacağım. Bir dakika. Ne bok yedim oğlum ben bunu.
Halıları da kırmış.
Allah zaten su olunca kendisi kırılıyor. Bitti mi oğlum? Heh. Tarlaları da kendimiz sonra düzeltiriz. Her bak bir bak.
Ne bok yedin lan?
Canımsın. Bir dakika, çık filmini, eski filmini. Ben nasıl şimdi bunu yapacağım?
Bir dakika bir yolun bakalım bulabilecek miyim?
Oğlum neden ben bir tane götürüyorum?
Hepsini al. Böyle ben, ben benim işim var oğlum.
Sen git hepsini al getir bana. Ne olur hepsini al getir ver bana.
Hepsini al, benim işim var. Ben onu nasıl yapacağım ben onu bilmiyorum.
Neden ben hepsini alamıyorum?
Hep
Gidiyorum basıyorum üstüne hepsini alıyorum musun?
ben de buraya bokladım.
Aa.
Çok güzel boklama. Ben bunun aşağısına inmeliyim ki su koyabilelim. Bir dakika.
Kırsana lan bunu.
Ben ben buraya su koyacağım, bir dakika. Benim bir m, taktiğim var, bir dakika. Ben böyle inemeyeceğim için ben böyle buraya su koyacağım.
Düştüm.
Akşama görüşürüz.
<laughs> Evet. Hayır geliyorum.
Böyle böyle kapatalım. Bu yeşillikleri biraz kır. Şu blok koyduğumuz. Buraya ben çünkü su koyacağım. Ben buraya su koyacağım. Tohum ekmeye yer kalmayacağı için.
Tamam geliyorum. Ben biraz yeşil kırarım. Büyütürüz toprak yerini.
Bir dakika. Sen bana bir tane tohum at. Bir tane, bir tane at. At oğlum.
Atıyorum.
Bir dakika ben bir şey deneyeceğim. Atmadın oğlum.
Attım.
Ben o zaman almadım. Bir daha at.
Alsam.
Benim üzerime at. Dışarıya atma. Aldım mı? Evet aldım aldım. on dört at, ön, on dört tane nedir oğlum? Bir dakika. Bir dakika bir şey bekliyorum.
Ne yaptım? Burayı ne yaptım ben?
Ne oldu lan?
Evet evet.
Neden gitti? Sen mi yaptın?
Hayır.
Kim yaptı? Bir dakika. Bir şey bekliyorum. Ha, olmadı neyse. İyi o zaman. <laughs> Özür dilerim. Sen onun üzerine kırıyorsun, ben de to tohum ekmek için sana, sana vuruyorum. Sene neydi? Karpuz yapalım biraz. Şu tarafa karpuz yapalım. Bu tarafa, bu tarafa. Buranın hepsine karpuz koyalım.
Biraz yeşil kır bu.
Her şeyi ben mi yapayım oğlum? Ben neyim? Ben sana çalışmak mıyım?
Ben gireyim. Ben gireyim alır. Nasıl kıracağım böyle sabaha kadar kırarım.
Sen top, sen gel benim kırdıklarım yere toprak koy. Ha, oraya da toprak. Hmm. Neden bu tohum çıkmaması için ben bunun altına bir dakika. Tamam, onun gerisini ben video dışı yapacağım. Bir dakika. Buranın hepsini full karpuz mu yapalım?
Ne yapıyorsun yap.
Tamam, bir dakika. Video bitirmeli miyiz? Lan olmuyor, bir dakika.
Video diyor.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu kendim yapacağım. Bir uyuyalım. Ben bunu sonra kendim yapacağım. Bir uyuyalım. Gel uyu.
Yan yana yiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.